Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Modlu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu bölümde şimdi bir tık ileri atlayıp, yani normalde base olayına da giresim vardı da üşendim. <laughs> Ya bir Doedicurus, hatta yanına bir de mamut veya ne bileyim, yani malzeme toplayabilecek biraz daha hayvan bulunca diyorum o işe gireyim ya. Şu an çünkü bazı şeyleri illaki elimle toplamam gerekiyor. Lifi bile elimle toplamam gerekiyor. Onun yerine şu potion table'ı yapacağım. Potion chest. on tane kitinim eksik. Kitin yok evde. Hep de keratin toplamışım. Şuralarda bir yerde bir ne bileyim örümcek, Allah bismillah, şey falan bulursam fena olmaz. Merhaba, saygılar. Size de geleceğiz. Size de geleceğiz inşallah. Bir dakika, hatta ne istiyor size? Kırabilir miyim? Parados Brain'de. Ha tamam, bu bunlar tuzlu. O brain muhabbetine giremem ama hamburger muhabbetine gireceğim. Onun için şu anda bunu kovalıyorum. Burger. Parados burger, hamburger, burger neyse. Bu arkadaş iki sol elli tane pişmiş et istiyor. Bunu tamamen şu an rahatlıkla yapabilecek durumdayım. Ve orta halli hayvanlar çoğunlukla onu istiyor. He. Yani sonuçta Legendary'nin bir tık üstü oradan başlıyor. Şimdi Legendary'e kadar temlemek sıkıntı değil. De devamında problem yaşıyorum. Mesela Parados Burger istiyor. doksan level, görüyor musun? elli sekiz k health'i var herifin. Hani biraz daha rahat dolaşıp adam gibi bir şeyler kesebilmek adına o burgere girişmem lazım. Ama önce bir örümcek falan bulmam gerekecek. Şu ne istiyor mesela? Sen de brain istiyorsun değil mi? Evet abi. Bosslar brain istiyor. Brain için her birinden yirmişer tane, orayı kaçırdıysanız. Şunlara girebilmem için tüm malzemelerden yirmişer tane lazım. E, yirmişer taneyi de farmlayabilmem için biraz daha sağlam bir şey lazım. Çünkü tahmin ediyorum bunları falan kessek herhalde bol bol çıkar diye düşündüm. İçinden o malzemelerden bol bol çıkar diye tahmin ediyorum. Daha testini yapmadım. Ama bana şu anda kitin lazım. Kitini bulayım da. Bulamıyorum. Vallahi kitin peşine koşarken bir de haritayı baya baya açayım dedim ki çok az bir yere kaldı. Şurası benim hoşuma gitti ya. Buraya muhtemelen bir teleport koyarım ben. Enki ile buraya gelip giderim. Biraz tehlikeli etraf. Özellikle şurada bazı yaratıklar var. Nerede o? Neredesin lan? Burada bir ca... Aha. Burada bir camış var. Bu tarafa gelirse mındar eder ama onun dışında şuralarda demir de var, kristal de var, obsidian de var abi. Burada yolumuzu buluruz. Biraz kasıyor. Dağın içinde çünkü oradan giriş var. De olsun, yeterli olur. on beş tane kitin buldum lan, şaka gibi. <laughs> Kitinim bu. Ya buralarda yok ama zaten örümcek. Çok da baktım söylenilemez. Akrep falan da burada göremedim. Mağaranın içine girsem büyük ihtimalle akarım da.
Acelem yok. Ben gideyim şu potion'u, burgeri falan yapacak pozisyona geleyim. Ondan sonra aslında bununla dolaşıp bulduğum şeyin yanına gigayı çeksem daha... Allah. Merhaba. Bulduğum şeyin yanına... Oğlum çok kasıyor ya. Ama bunlar da camış abi. Göt göte de. Çok yani. kırk bir milyon. Şurada ne var ama health barı gözüküyor onun orada. Şunu bir göster bana. yüz seksen <laughs> milyar saygılar. Tamam, oralara bulaşmıyoruz. Ya burgeri yapacak pozisyona getireyim. Lazım olduğu zaman direkt gigayı çekeyim, bayıltıp onunla eğer bayıltabilirsek işimizi görelim. Yalnız bunlarda falan şey yok. Torpor yok. Ha, bunda var, bunda var. Bazılarında torpor yok. Şimdi o hiçbir türlü alınamayacak demek mi? Veyahut da onu öldürüyorsun, içinden çıkan itemla elemanı craft ederek çıkartıyorsun falan, öyle geyikler oluyor ya. Öyle bir şey olabilir. Neyse. Yalnız ıvır zıvırlar da güzel yapmışlar ha. Hani böyle çok da detaylı bakmıyorum ama bunlar üzerinde de bayağı uğraşılmış. <laughs> Kutu içecek koymuş adam oraya. Şu masada da bayağı bir şey var mesela. Yakından göstermedim. Bakar mısınız? Bayağı dekor yapmış ki hani tahmin ediyorum belli bosslar belli bölgelerde duruyor. Tribine mi koymuştur onları? Emin de değilim. Bu harita direkt island değil mi ya? Tabi. Şurada ada yok. Ondan biraz kafam karıştı. Belki sığmamış olabilir. Şu arada nehir olarak yapmamış falan. Şu, şu koyun içinden nehir giriyor normalde bir miktar değil mi? Tabi. Ama the island yani karlı bölge falan olsun. Hmm, bayağı benziyor en azından da tabii üstündeki kuleler muleler ne iş en ufak fikrim yok. Evet, şimdi benim bol miktarda et pişirmem lazım. Burada pişirecek pozisyonumuz var. Ee, çiğ et. Ya çek, yok ondakini çekme ya. Legendary Giga. E çek abi. on yedi bin. Bitene kadar pişirsin. Onun dışında Parados'un şeyi lazım zaten. Ee, Parados Soul lazım ki Soul'umuz en fazla olan değil mi? Aynen. Hatta bir miktar daha toparladım. on bir tane soul var. Tamamız ya. Allah bereket versin. Ekstra bir de teleport yapayım abi. Bulduğum yerlere koyabileyim. Harbi mi? Aa, benim polimer de kasmam lazım o zaman. Tüh. Hallederim onu da. Bir dolanayım bakayım ne bulacağım. Hamburgerle alınabilen. Ya evden çıktığım gibi şöyle bir şeyle karşılaştım aslında da. Hoş altmış level. Şu ana kadar ilk defa altmış buldum bak. Hani levelinin düşük olduğunu farkındayım ama full yirmi buluyorum. Full. Legendary Griffin.
Bayıltmak için gayet iyi olabilir. Yani uçan bir Legendary şu an bana iyi gider gibime geliyor. Bilmiyorum tam strateji ne uygulayacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz ama. Guardian Wolf. Oha, bunlar da sağlammış lan. Guardian kullanmıştım hatırlıyorum. Kral Taş'ta da abuk sabuk da vuruyordu galiba, değil mi? Bunun şeyi var mı? Eğeri falan var mı? Dire Wolf olarak mı geçiyor o zaman? Muhtemelen. Blue Guardian Dire Wolf, Yellow Guardian Dire Wolf, Pink Guardian. Hepsi Guardian Soul istiyor. Bizde Guardian Soul var mı ya? iki yüz deri falan filan. Bakmam lazım ona. Ee, e bunu bayıltabiliriz herhalde ya. Lezzetli et de alınıyor. E millet kurt hastası zaten. Her şey yolunda gibi yani. Yersen. Dur bakayım. Bunu yolla. Tamam, please wait. Bekliyorum. Hala mı? Please wait. Please wait. Şimdi bu ne kadar torpor verecek ondan da emin değilim en son verdiğim şeylerle birlikte. Kaç bu? Ne bu? beş K. Tek atman lazım. Yes. Tamam, beş K belli ki torpor veriyor. yirmi level. Oha! Nesin sen tam olarak? yirmi yedi K. Yeriz ya. Yarasın. Şimdi bak bunun mesela torporu otuz iki K torporu var. Ama o da bize torpor verecek. Bizim doksan sekiz K ey maşallah. Yalnız güzel de X P verdi lan. Doğal olarak. Tırstım lan şunu. <laughs> Ee, bir dakika. Test bir iki, deneme bir iki. Hop güm. on yedi K. on yedi K torpor veriyoruz abi. Yok yok, almayacağım onu. Malzeme alabiliyor muyum ben ondan? Galiba alamıyorum. Bayıltarak öldürüyorum ya. Ya bunda malzeme var mı hikaye? Ama on yedi K civarı torpor veriyor. O kurdun neydi olayı? Neredesin? Ha şurada. seksen yedi K. Hayırlısı. Çok vurursa sıkıntı. Kaç, kaçma kaçamayız o. Kaçma işi hikaye. Şunda ne var? on K arada kaynar o ya. Ama dur ilk başta öldüreyim de şunu. Hadi bismillah. Blue Guardian bir, iki. Aha yanaşamıyor. üç, dört, beş vuruş bayıldı. Gelen giden yok. Ee, lezzetli et var üstümde.
Ayılma süreci baya baya iyi. Hatta oha direkt geldi lan. Bunu hatırlıyorum ya. Ama mavisini mi almıştık onu hatırlamıyorum. Aha direkt binebiliyorum. Eğer vardı. Sonuç olarak eğer var hayvanın. Ya farkındayım, amaç bu değildi yani. Daha çok hani taş malzeme, odun malzeme toplayabilecek bir şey. Veyahut uçan bir guardian. Ama diğer taraftan şöyle sağlam damage'ı olan, en azından şu an elimdekilere göre sağlam damage'ı olan bir şeyim olsa hiç de fena olmaz. yüz on sekiz K'da health'i var herifin. Armor'unu yapıp yapamayacağımı bilmiyorum tabi. Damage az geliyor be. Damage az geliyor. Hı hı. Aha sağ tuş ne lan? beş K vuruyor. C'si de var. Çarpıyor. Alana vuruyor herhalde. Aynen. Çatır çatır. Tamam ben bir şunu az kasayım. Ama dur bir dakika. Eğerini yapmaya çalışalım bir. Yerse. Gel bakayım. Hadi gidiyoruz. Gecekonduya. Eğeri Guardian Soul istiyor. Guardian Soul bende var mı yok mu bilmiyorum. Bir miktar kestim galiba. Veyahut da kesilenin yanında bulundum. Yanlış hatırlamıyorsam en azından eğer çıkması lazım. Ama upgrade büyük ihtimalle yalan. Büyük ihtimalle. Kesin değil ama büyük ihtimalle. Daha... Anam bu uçuyordu. Oy tamamen unuttum ben senin. Doğru lan. Uçuyordu bu hayvan. <laughs> Guardian Dire Blue. Guardian Soul. Üç tane de metal istiyorum. Ey maşallah. Ee, Dire öyle yazılmıyor canım. Ye, oo, yedi tane var. Yapıştır. Armor yüz elli veriyor. Şurada kaldıysa tabii. Ha ben şeyi bunlara kullandım. Doğru lan. Unuttum tamamen onu. Oha. Ne diyorsun ya? Grisi o kadar. Çünkü böyle bir eğer yok. Bak. Normalde Wolf'larda eğer yok ya. Onun için bunun ooo bana şey lazım. E, polimer lazım. Yani bariz sebeplerden dolayı da lazım da buna da lazım. Yalnız yirmi tane de Dead Worm. Alpha Dead Worm. Alpha mıydı o? Ha, onun için o kadar köpek gibi armor verdi. Güzelmiş. <laughs> Ay ay. Artı artı bir dakika ben şeyi hala yapmadım. Ne istiyordun sen abi? E şunları yapıyor. Hayır bunu mal gibi tutuyorum burada. Parados'un demiri var. Yap gitsin ya.
Şunlardan kurtul artık ya. Ver abi. Al bu da dursun hatta burada. Boş boş. Ne işe yarayacaksa. Demirlerini yapmadım ya doğru düzgün. Uçma lan. Aynen. Ee, eğer aldım ben bu arada, aldım. Bana deli gibi polimer lazım ve bu arkadaş uçabiliyor. Hoba. İşte fena uçmuyor yani. Tamam, ben az bir level kasayım şuna. İha. Bir de bu T B F'ler vardı. Çok mu vuruyordu bu, ne yapıyordu ya? Çok sağlam muhabbeti dönüyordu bundan. T B F. Oğlum moru daha mı iyi? Ölmüyor camış. Şükür. Kaç health'im vardı lan onun? yüz seksen iki <laughs> health'i mi vardı? Ha, bizimki cacı o zaman. Mavisi muhtemelen en cacı, biliyor musun? Sarının yüz iki K. Hmm, bir dakika. Kaç toprağın var senin? seksen yedi. Ben ayağını... Ama yok, elektrik çarpıyor, bu sıkıntı olabilir. Dur bir etrafı temizleyeyim de. Oo, merhaba gençler. Kime bağırıyorsun oğlum? Bağırıp bağırıp durma. Ha, bu arada durumumuz. Oh, ondan da polimer. Burada varsa başka polimer alabilirim. Ee, son durum iki yüz health, bin yüz on beş atak. Zaten şeye hıza başta vermiştim. Daha da vermedim üstüne. Ne sıralamasında yapıyordu abi onu? Ee, dur dur dur. Yanlış anlamadıysam Guardian. Evet abi, bizde blue'su var. Yani mavi. Oh, pink mi lan? And, oh. Ben pink mi öldürdüm ya orada? Allah Allah. Yo. Tamam, sarı var. Vallahi pink'e binmem herhalde be. Biner miyiz? Ben şunu bir alayım da abi. Dur dur. Ben şunu bir alayım temiz temiz. Öncelikle abicim sana bir tane. Zaten bir taneymiş. Şundan yedireyim. Bakar mısın? iki bin dört yüz seksen beş kitin. bin yetmiş yedi tane de keratin. Fazla da kasmadım yani. Bayağı bir hızlı şekilde hallettim olayları. Hocam seni iki saniye eve yolluyorum. Polimerim de oradan bir miktar geldi galiba. Legendary gel bakayım. Büyük ihtimalle yanıma yanaşamayacak. Umuyorum en azından.
Merhaba. on yedi K abi. Şöyle düzgün bir şekilde yaparsam yanıma yanaşamaz bile. Gel lan buraya. Ya ağladı ya lan. Sağlamsın değil mi? Of, her bundan inişimde de canım yanıyor ya. Bir bot bot bir şey bulaydım. Kalk ayağa kalk. Aruu, hemen buna da bir eğer e, yapabildiğim kadar upgrade. Hatta biraz da level falan filan bakarız şimdi. Bu, bu muhtemelen öbüründen daha iyi. Ama delikanlı adam pembeye binmez. Bulursam binerim muhtemel. Ya bana lif lazım ya. Lif toplayıcı bir şey la. Vallahi şu an taş odunu geçtim. Lif lif sıkıntı ya. Bu arada yan yana bunları koydum da abi şu. Bilmiyorum pembe artık ne kadar olur da. Bayağı fark var lan. Böyle miydi bunlar ya? Farkındayım, daha önce taçla alakalı bir kurt aldım. Onunla uçtuğumu da hatırlıyorum ama yani böyle çeşit miydi neydi? Onu, onu hiç hatırlamıyorum abi, sıfır. Hani bunu, bu kadarını hatırlayabildim de devamını hiç hatırlamıyorum. Evet. Yellow Guard, bir dakika doğru yaptım değil mi ya? Sonradan karışmasın. Bu arada bunun ayarını ona takmayı denedim, çalışmıyor. Onu bir temiz temiz söyleyeyim. Evet, bunun ayarı bu. Şimdi ne oldu lan, sakin ol. <laughs> Ne yapıyorsun manyak? Şimdi şu arkadaşa bakalım kaça kadar çıkartılabiliyor gri. Çok saçma sapan. Ha, dört yüz elli. dört yüz elli tamam. Saçma sapan bir rakama çıkabilir diyecektim. Ha, dört yüz elli de Allah bereket versin yani. Baya baya rakam. Bir de siftah olarak bu abi ne yapıyor? Abi ilk başta herhalde hıza veririm ya bir miktar. Tamam. iki yüz hız yaparım ben bunlara. Daha rahat dolaşabilmek için. Buralarda pek hayvan kalmadı. Şöyle <laughs> içeri doğru gireyim. Ya bu da dört binde başladı. Allah Allah. yedi yüz kırk sekiz K. Kastıktan sonra şu kesilir bunun. Yalnız yüz elli level namussuz da be. Ama illaki haritayı resetlerim ya. Onu temleyecek zamana gelene kadar muhtemelen harita reseti illa yaparım. Şu an takılmak istemiyorum herhangi böyle büyük hayvana. yirmişer tane. Hoş kasmaya da başladım. yirmişer tane de var ya, bir dahaki bölüme çıkartırım aslında, biliyor musun şunlarla. Mümkün yani. Cayır cayır kesiyorum. Neyse şimdi sağ tuş. Bunda da mı elektrik? Nasıl oluyor? dört bin altı yüz. C'si. Aynı alan etkili elektrik gibi ya. X, C T R L falan yok bu arada. Tuşları deniyorum yani. Eh, o kadar. İyi, ben şöyle biraz kasayım.
Oğlum gözümün önünde şu kurt bağırdı ve yere mi düşürdü? Vallahi galiba şeyi var ha bu elektriğin. Hoppa. Lan korktum bir an. Şu elektrikle alakalı. Allah çok kasıyor ya bu C'si. Ve öbüründen stat olarak da pek bir farkı yok. Yani health'i yüz K fazla verdim. Zaten yüz kırk beşti. üç yüze bağladım bunu. Hani ben çok daha fazlasını vurur diye bekliyordum da. Aynı bakın lacivert bir, bir şey değişmedi ya. Pembe de şu ana kadar görmedim bu arada. Ya kurttur diye şeydedir dedim. Oha bir K vuruyor lan ibne. Maşallah. Ee, kurttur diye buralardadır diye düşündüm. Onun için şimdi buraya dalıyorum. Ve kasıyor yani. Ahan da bu galiba. Bak yirmi levelini gördüm. Galiba pembesi de bu. Çünkü mavi var, sarı var. Aynen aynen pembe de bu. Yani sözde en sağlam gibi gözüken o da yani. Health olarak olabilir bak yirmi leveli çünkü doksan sekiz. Ben benimkini yüz otuz mu aldım? O yüz küsürdü. Health'i bayağı sağlam da damage'ının fazla olduğunu hiç sanmıyorum ki. yirmi levelle de uğraşılmaz ya. Sırf seti tamamlamak için. Aha. Alasım var gibiydi de. Eh. Bu arada burada da bir gori... Aha. Hocam damage'ım adam olsa sekiz milyon. Oğlum vur vur ölmez bu ya. Ya vuramıyoruz daha o kadar. İşin güzel tarafı kademe kademe yükseliyoruz. Bir nevi yani öyle Allah ne verdiyse üçüncü bölümde milyon vuran vurayım falan bulayım. Yani bulunabilir. yüz otuz beş level şey kestim. Flaming Rhino mesela o olabilirdi. Bak bu da yirmi level yine pembe. doksan beş ya. Bunları keseyim ama. Hoş Guardian lazım olur mu bilmiyorum da. Bak ayağım bağlıyor. Ben onu bağlıyorum, o da benim bağlıyor. Nedir? Kitliyor lan bayağı. Dur bakayım biz kitleyebiliyoruz mu? Kitledim. Şu an kitle, an itibariyle kitledim. Uf yavaş yavaş. Çaktı bayağı. Wicked. Gerek yok. Ha, Penguin. Legendary Griffin. elli beş level. yüz otuz iki K health var abi. Şunun bir sağlamını bulsam var ya şu Legendary Griffin'in. Muhtemelen. Ya hoş Giga'nın da maşallah var bu arada. Güzel bayıltıyor da yani her seferinde cırt cırt yanıma çekmem gerekiyor. Aa, Legendary Griffin'le dolaşamam ki. Yani şimdi ben bununla mesela malzeme topluyorum. Abi bir tane daha pembe. kırk beş lira. yüz yirmi altı. Yalnız bayağı torpa veriyorum ben de şaka maka ha. Fark ettiniz mi? Çok daha fazla hasar veriyorum onun için bununla bir şey bayıltılmaz da.
Baya baya da bu da torpor veriyor. Sarı diye herhalde. İlkinde yoktu. Yanlış görmediysem bilmiyorum. Belki de vardı, dikkat etmedim. Deneyelim bak şimdi. Şu herife kaç vuracağız, kaç torpor verecek? dört yüz elli iki K. İnşallah yere düşürmez. Allah. Oğlum ben <laughs> geliyordum zaten, sakin ol. Psikopat. Deli midir nedir? Taşı bir koyuyormuş, bayılıyormuşum. Yok, çok eltim var. Armorum falan da sağlam. Ölmemem lazım yani. Hala var mı bu bunda ya? Hala var mı bu bunda ya? Lanet olsun ya. Hiç aklıma gelmedi ya. Of, hala bu bunda var mı ya? Gitti galiba kurt. O dört yüz elli armor var. Kolay kolay da gitmez ama. Hala bu bok var mı bunda ya? Uf. Ee, hayvanın üstünden beni öldürdü abi. You were killed by Prometheus. Ah, lanet bir şeydi. Ark'ın orijinalinde vardı ilk bu ya. Yani bayağı selamünaleyküm gidiyordun. Ark'ın orijinalini tokatlıyorlar. <laughs> Yalnız ben öldüm. Bizimki hiç mi sallamadın lan? Hiç mi ya? Şaka gibi. Ya hatta yedim mi lan onu? Yo. Yemeden önce bayılır herhalde ya. Tahmin ediyorum. Ha gayret. İnebilirsen. Tek şey bunda yok işte, işin kötü kısmı. Yani <laughs> sonuncuyu şu kurta yedirdiğim için bu altımdakinde şey yok. Işınlama zavazingosu yok. Ki yine getirmedim. Yalnız iyi malzeme topladım ha. yirmi, yirmiliye yakınım. Ya bir nevi yarı yoldayız diyebilirim. Bak şimdi Brain yani boss temleyip milyon olayına girmek için beş çeşit şey istiyor. Ee, kendisi burada yapılmıyor mu lan o? Ha, tahmin edeyim, bunda yapılıyor. Aynen. Şöyle çektiğin zaman sekiz birinden beş birinden on tane Guardian'dan mı? Ulan bugün kaç tane kurt kestim zaten? beş tane Parados, sekiz tane de Wicked. Yani bir miktar daha farm yaparak şuna girebilirim. Ama ilk başta bir tane base ya. Bu, bu ne ya? Yine ne? <laughs> Nerede yaşıyorum ben? Bana bir base lazım. Evet, bana bir base lazım. E, bu arada o öbürüne de biraz dikkat ettim. Yanında durduğum kadarıyla bundan pek bir büyük değil. Belki bir tık büyük olabilir ama şöyle bir fark yok yani. Ona da dikkat ettim. Allah. Kafanı yine gizlemek gerekiyor. Hoppa. Neyse bu, bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben lütfen ben de mesela basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.